Merhaba. Hayatta sık sık önemli seçim anlarıyla karşılaşırız ve istediğimiz sonuçlara nasıl ulaşacağımızı, başarılı bir hayat nasıl yaşayacağımızı sürekli düşünürüz. Bazen beklenmedik zorluklarla karşılaşırız, bazen de hangi sözleri tutacağımız ya da hangi sorumlulukları yerine getireceğimiz konusunda kararsız kalırız. Gerçekten başarılı bir hayat için kesin bir formül var mıdır? Kral Süleyman görkemli bir tapınağı inşa edip Tanrı'ya adadıktan sonra, Tanrı ona şöyle dedi: Dilediğin gibi, bu tapınağı kutsal kıldım ve adımı sonsuza dek orada tutacağım. Eğer baban Davut gibi bütünlük ve doğrulukla önümde yürür, tüm buyruklarıma itaat eder ve yasalarımı korursan, senin tahtını sonsuza dek sağlamlaştıracağım. birinci Krallar dokuz, bir dokuz. Ancak Tanrı aynı zamanda önemli bir uyarıda bulundu. Ama eğer sen ya da torunların benden yüz çevirir, buyruklarımı ve yasalarımı tutmaz, başka tanrılara taparsanız, sizi bu topraklardan söküp atacağım ve adım için kutsal kıldığım bu tapınağı terk edeceğim. İsrail, tüm uluslar arasında alay konusu ve hikaye malzemesi olacak. Bu, herhangi bir proje ya da ilişkideki bir sözleşmenin şartlarına benzer. Anlaşmayı sadakatle yerine getirirsek ödüller gelir. Ama sözü bozarsak, sonuçlarına katlanırız. Bu, sadece yasal bir ilişkiyi değil, güven üzerine kurulu daha derin bir bağın sonucunu yansıtır. Hayatta, sözleri tam anlamıyla tutmak için irademizin ya da çabalarımızın sınırlı olduğunu sıkça deneyimleriz. Ne kadar mükemmel olmak istesek de, çoğu zaman tereddüt eder ya da tökezleriz. İsrail halkı da aynı mücadeleyle karşılaştı. Tanrı'nın yasasını bir söz olarak aldılar, ancak insan o sınırlamalar nedeniyle bunu tam olarak yerine getiremediler. Biz de, ne kadar çabalasak da kendi başımıza mükemmel olamayacağımızı biliriz. Ama işte şaşırtıcı bir haber. İsa Mesih tüm bu sözleri mükemmel bir şekilde yerine getirdi. Bizim tutamadığımız sözleri o tuttu ve taşımamız gereken zorlukları ve sorumlulukları o üstlendi. Tanrı'ya tam itaatiyle, yapmamız gereken her şeyi İsa tamamladı ve hayatını vererek hak ettiğimiz zorlukları üstlendi. Artık İsa Mesih'e iman ederek onun doğruluğuna ortak oluyoruz ve Tanrı ile bozulmuş olan ilişkimizi yeniden kurabiliyoruz. İsa Mesih aracılığıyla sadece kendi çabalarımızla sorumlulukları yerine getirmeye çalışan bir hayatın ötesine geçiyoruz. Bunun yerine daha derin ve anlamlı bir ilişkide gerçek huzuru ve ebedi tatmini yaşayabiliriz. Bu, dünyevi hiçbir çaba ya da başarının sağlayamayacağı, gerçekten başarılı bir hayat için nihai formül değil midir?